Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte güzel denklem sorularımız var. Onları birlikte inceleyip birlikte çözümleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Şimdi denklemle ilgili işlem yapacağımız için şimdi kısa bir denklem sorusu da çözebiliriz sizlerle birlikte. Onun da iyi olacağını düşünüyorum. Sonra işlemimizi tamamlıyoruz. X eşittir on. Bunlara hakimdiniz. Çünkü çözeceğimiz sorular bir tık üst düzey kalabilir ve tam sınav düzeyinde hani konuya çok hakim değilseniz zaman da kaybetmiş olabilirsiniz. X altıdır. İster bölün, ister toplayın, ister çarpın. Hani çok yapacağınız bir şey yok. İster iki tarafı da dörde bölün. İşte x altı deyip kafadan da yapabilirsiniz. Hani iki soru bu şekilde çözeyim ben denklemle ilgili. Daha sonrasında olayın içerisinde birlikte sorularımızı görelim ve inceleyelim sizlerin de izniyle. Yukarıdaki şekilde sağdaki kutularda bulunan ifadeler solda bağlantılı oldukları iki kutu içerisindeki ifadelerin toplamına eşittir. Sizin de gördüğünüz gibi. Şimdi siz de okuyup önemli olan soruyu algılamanız. Yani bu soru her yerde gelebilir. Denklem sorusu olarak da gelebilir. Sayısal mantık sorusu olarak da gelebilir. Karşımıza her türlü çıkar. Şimdi güzel bir şekilde başlayalım. Sorumuzu çözmeye başlayabiliriz. Bize verilenler belli. X artı iki kırmızı olarak yazılan yerde x artı iki var. iki x eksi beş ile neyi toplarsak ya da neyi çıkarırsak x artı iki elde edeceğiz. Sonra bu yeşil alandaki yazdığımız ikinci sayıyla alttaki sayıyı bağlı oldukları ifadelerin toplamına eşittir. Bakın görüyorsunuz. Ne ile neyin toplamı? Yeşillerin kırmızıyla sonra iki kırmızıyı toplayıp on beş bulacağız. iki x ile neyi toplarsak x artı iki olur. Bir düşünebiliriz. Düşünelim. Hani denklem kurmama gerek yok şu an yani. Şimdi eksi x artı yedi yazarsam ben burada iki x'ten x çıktı, x kalır. yediden de eksi beş çıktı, iki kalır. Hani hızlı bir şekilde çözmemiz lazım bizim şu an burada. Eksi x artı yedi. Ben bunu nasıl yazabilirim? Ve işlemimizi yapalım bu şekilde. Eksi x artı yedi, x artı bir ile toplarsak gider. Oradan da yani burasından bahsediyorum ben şu an mesela. Buradası sekiz olur. Direkt bunu nasıl yapabiliriz? Bunu da bilin. Eksi x, bakın. Eksi x eksi üç yaparsam x eksi sekiz olur. Olmaz. Hızlı bir şekilde yazmak istedim. Olmadı. Daha farklı bir şey yazabiliriz. Eksi x eksi yedi içine dağılır. Eksi x eksi yedi olur. Olmaz. Bu içerisini mesela eksi yedi yaparsam eksi x artı yedi olur. Bu ifademiz buraya uygun olur. Hani o ifademizin önüne eksi koyup nasıl yazabilirim? Bu şekilde yazarım. X artı bir ile de toplarsam Oradan sekiz gelir. sekiz. X artı iki artı sekiz on beşmiş. X artı on on beş ise x buradan beş gelir. Cevabımız beş. Bu şekilde tane tane oluyor. İsterseniz denklemle de yapabilirsiniz ama çok üst düzey bir denkleme gerek yok gözüktüğünü düşünüyorum. Verilen ifademizdeki denklemin kökü kaçtır? Burada başka bir işlem yapabilir miyiz acaba? Yok. Bu kadar. Şimdi ekstra ikinci yola ya da üçüncü yola gerek yok. Diğer sorumuza geçebiliriz. Bu kurgu, kurgumuzu bilelim. Onu da güzel bir şekilde yazdık. Diğer sorumuza adımımızı atabiliriz. Bu sorumuzda bizden denklemin kökü kaçtır diye bir soru soruyor. Denklemimizi nasıl kurabiliriz? Şimdi onu düşünebiliriz öncelikle. iki eksi x var, x artı bir var. Aynı ifadeleri aynı tarafa, farklı ifadeleri farklı tarafa toplayalım. iki x artı bir, üç x eksi bir artı. Şimdi onu eksili ya, normalde onu nasıl atabilirim? X eksi iki, eksi x artı iki yazsam normal bir şekilde artılı bir şekilde attığım zaman x eksi iki gelir oradan. Hani umarım şu eksi önüne koyma mantığını anlamışsınızdır. üç x eksi bir eşittir. Yazdık. Şimdi geriye ne kaldı? iki bölü x artı bir. Şimdi sağda kalanlar belli. Bakın burada görüyorsunuz iki bölü x artı bir. Sonra diğer taraftan da gelen bir bölü x artı bir var. Çünkü bu eksi karşıya geçerken eşittirin karşısına artı olarak geçer ve işlemimize devam eder. Artı bir bölü x artı bir. Şimdi toplayalım. iki x, x daha üç x, üç x eksi bir bölü üç x eksi bir. E bu, bu da birdir. Bu bir ise diğer taraf da bire eşit olmak zorundadır. İşlemimizi oradan da yapabiliriz. üç, iki bölü x artı bir artı bir bölü x artı bir, üç bölü x artı bir bire eşit ise x artı bir üç, x de oradan iki gelir. Bunu da yazalım. Sonra işlemimizi sonlandıralım. X eşittir iki. Şimdi sorumuzu okuyalım ve hemen cevabımızı verelim. Tabii ki mantığımızı anlayıp. Aşağıda sekiz bölmeden oluşan bir çark verilmiştir. Bu çarkın art arda gelen her dört bölmedeki sayıların toplamı kırk dört olacak şekilde sayılar yazılacaktır. Boyalı iki bölme yazılacak sayıların toplamı kaçtır? Evet, başlayabiliriz. Şimdi daha önceki derslerimizde yavaş yavaş işleyebiliyorduk. Burada hani kayıttan da hızlı bir şekilde ilerleyelim ki geri alma ihtimaliniz de olduğu için. Art arda gelen her dört bölmede. Mesela bir, iki, üç, dört. Aynı işaretle yapayım ben onları. Sizin de daha rahat anlamanız için. Oradaki mantığı anlayıp direkt zaten denklemimizde ifadeyi çözümleyip tamamlayacağız. bir, iki desem evet x, y bir, iki, üç, dört. Sonra sekizin yanına z desem bir, iki, üç, dört. dört ifadem tamamlandı. Diğer taraftan da sekiz, on, x artı y artı z, x, y, z artı sekizim var. Bir de en başta sayımızı en başa yazabilirim. Toplamı kırk dört olduğu için o verildi. En başa da sekizimi yazdım. Şimdi diğer taraftaki işlemlerimizi de toplayalım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, sekiz, altı, x, y. Şimdi dört gördünüz mü? bir, iki, üç, dört. X, Y, X iç içe çünkü hani bakın. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. dördünü de yazdık. kırk dörtmüş. Şimdi bizim elimizde olanlar bunlar. Bu mantık çerçevesinde ilerliyoruz. X, Y, Z kırk dört, X, Y kırk dört, sekiz artı on dört. Şimdi X, Y'yi buradan elde edeceğiz. X, Y ya da dümdüz şu şekilde götüreyim, elde etmeyeyim. Bizzat yapıyorum şu an zaten. sekizler gitti. Z, Z altı. Direkt sonucumuz gelmiş oldu burada. Mantıkta bu şekilde yapabiliriz. Z'de altı. Z buradan altı geliyor. Z altı ise yine dört artı arda her dört bölmedeki sayıların toplamı kırk dört olacak şekilde tekrar ayarlayabiliriz. altı, sekiz, on. altı, sekiz, on. Anladığınızı umuyorum altı, sekiz, on mantığını. Çünkü aynı şekilde karşılıklı nasıl bak, bakın altı, altı, sekiz, sekiz, on, on. Bizim burada amacımız yani şu an Z'yi bulabilmek bu aşamada. Hani burada Z dedim ama hani buraya X diyelim. Hani X'ten ziyade şuradaki asıl X dediğim gerçekte X, Y, Z. Şimdi ilerlediğim zaman bakın burası yirmi geliyor. Çünkü başka türlü olmaz. altı, sekiz, on dört, yirmi, yirmi. İşlemimizi de o şekilde tamamlıyoruz. Yani bizim buradaki amacımız her dört bölmedeki sayıların toplamının kırk dört olması. Toplam sekiz bölmemiz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. yirmi sayısında Z'yi mesela altı bulduk. altı, sekiz, on. Kaç oldu? yirmi altı. Oradan da mesela otuz.
otuz altı, kırk dört. Yani o şekilde karşılıklı olduğunda mesela bulduktan sonra aslında bu sekiz bölmeden oluşan çarkı söylüyor. Sayısal mantık sorusu benzerleri de bu şekilde geliyor. Hani çok irdelemeye de gerek olduğunu düşündüğüm bir soru değil. Mantığını anladıysanız devamı geliyor. on, Y de on. Mesela aynı olanları birlikte yapıyorum. yirmi, yirmi cevabımız kırk. Hani teknik anlamda umarım anlamışsınızdır. Çünkü bu şekilde hani daha fazla soruyu zorlamamızın bir mantığı yok. X, Y, X ve Y birer tam sayı olmak üzere. Yani X artı Y toplamı kaçtır? Burada da böyle bir sorumuz var. Ne bire eşit olur? Daha önceki örneklerimizde yapmıştık böyle bir soru. İki yarımın toplamı bir eder. Yani tam eder. Oradan ona göre ilerleyip cevabımızı bulabiliriz. X artı iki y altı ise direkt denklemi çıkarmadan ya da yapayım tek tek yapalım doğru. Direkt ben yazıyordum denklemi. Yazmayalım ya da. Ya da hakimsiniz, yazabilirim şu an. Hani bir karar veremedim bir anlık. Yani yazmamız daha doğru olacak. X artı iki y altı. X eksi y üç. Hani çünkü ya şimdi ilerleyelim ve denklemimizi kurduk. Y'ler nasıl gider? Alttaki denklemi iki ile çarparım. Oradan da gitti gitti. iki x, bir x daha üç x. üç x on iki. X de oradan dört gelir. üç kere iki altı. altı da kendisinde var. on iki. Direkt sor, soru işareti kalmaması için x'imiz dört. X artı iki y kaçtı? altı. iki y iki, y de bir. X artı y'nin toplamı beş eder. Evet, şimdi diğer sorumuza geçiyoruz. A, B ve A, B ve C birbirinden farklı tam sayılar olmak üzere. Hemen işlemimize başlayıp yazalım. A artı C. Direkt tablomuzdan artı olanı yazıyoruz. A çarpı B. Hemen denklemimizi de oradan kuralım. C yerine yazalım. iki C dört A yapar. C iki A. A artı B de yedi. Diğer denklemimiz bu. Başka hangi denklemimiz var burada? Ee, C iki A ise hemen yerine yazalım. A artı C A çarpı B idi. Hızlı bir şekilde onu da yazalım. A artı iki A üç A yapar. üç A eşittir A çarpı B.
Oradan da üç B. Evet. Tamam. Şimdi doğruladık. üç A eşittir A çarpı B. A'lar gider. B de üç çıkar. Ne lazımdı? A artı B de yedi ise A da buradan dört çıkar. A dört ise C kaç yapar? C de sekiz. Denklemimizi görüyoruz. C eşittir iki A'dan. A dört, B üç, C de sekiz. Toplayalım. on beş. Evet, diğer sorumuza geçebiliriz hızlı bir şekilde. Çember ve oklar yardımıyla tanımlanan bir işlem oyununda her okun yanında belirtilen işlem uygulanıyor. Daha da yakınlaştırdım sizin de görmeniz için. Bulunan sonuç okun gösterdiği çember içerisinde yazılıyor. X eksi dört eksi iki diyor. Direkt x eksi altı diyebiliriz. Denklemini kurup. Daha sonra dörde bölün diyor. X eksi altı bölü dört artı üç ekleyelim. Gelin birlikte ekleyelim. X eksi altı bölü dört artı üç. Nasıl bir işlem yapabiliriz? Hemen yapalım. Artı üç. Sonra iki ile çarpacağız. Daha sonra işlemi yapacağız. Evet. En kolay nasıl? Direkt yapabiliriz. X artı altı bölü iki eşittir eksi dört. Şimdi bunu çok seri bir şekilde yapıyoruz artık. Hani hakimsiniz diye size yerine yazdım ben şu an diğer denklemde de. X eksi altı bölü dört artı üç x'e eşit. Oradan da hani x eksi dört x artı altı bölü iki eşit olduğu için direkt denklem değerinde dört yazalım. X, x artı altı bölü dört. Şimdi denklemimiz dörtler, dörtlerimiz var. Oradan x artı altı eşittir iki x eksi sekiz. Direkt denklem işlemi yapıyoruz gördüğünüz gibi. X, x artı altı iki çarpı x eksi dört eksi sekiz. Ve buradan da ilerliyoruz. X eşittir on dört. Bu işlemimizin sonucu on dört. Yani x'i koyup da hiçbir şey yapamadınız. X'i koyup ilerleyebilirsiniz. Yani ne kadar dönüşte tutarlı olup olmadığını görürsünüz yani. Mesela x'e kaç dedik? on dört. on dörtten dört çıktı on. ondan iki çıktı sekiz. sekizi bölün dörde iki. iki, üç daha beş. beş çarpı iki on. Görüyor musunuz? Çıktı sonuç. Hani denklem menklem kafanız karıştı ya da farklı bir şey oldu çıkaramadınız. Buradan da çıkarmış olabiliyorsunuz.